Bana eğer e, teslim olunmuşluğun resmini çizebilir misin deselerdi derdim ki Teşkilat dizisinin yedinci bölümündeki bu sahneyi izleyin.
Devlet mevlet tıraş. Dünyayı yedi aile yönetiyor ya.
Say. Şu an o yedi aileyi saymanı istiyorum. Evet.
Bak oğlum, bu palavralara inanma. Dünya gayet rasyonel çıkarlar üzerine yürür. Ne ailesiymiş lan? Ha? Ne ailesi? Bunlar zevzek lafları.
Siz Türkiye'nin teslim alındığını göstermek mi istediniz T R T olarak? Siz Türkiye'nin bu ailelerin elinde olduğunu göstermek mi istediniz T R T olarak? Siz ülkenin küreselcilere satıldığını göstermek mi istediniz T R T olarak? Sizin Cem Yılmazlardan ne farkınız var? Sizin o şaklaban komedyenlerden ne farkınız var? Türkiye istihbaratını anlatan bir dizide bu aileleri överek ne elde etmeye çalıştınız? Yoksa biatın tasdiki miydi bu? Bu ailelere biatın bir tasdiki miydi? Millet uyandı ve bunun altından kalkamayacaksınız.
Nasıl denetlenecek? Bunun arkasında kim var? Buna kim izin verdi? Bunu kim yayınlattı? <laughs> Kontrol edilmedi mi? Bu soru işareti, bunun cevabı lazım. Olay o.
Ben ben burada yetkili olsam var ya.
Ya yetkili dediğim T R T'nin genel müdürü, en yetkili kim?
Yani yani evet.
İbrahim Eren şu anda en yetkilisi.
Aynen İbrahim Eren.
Sayın İbrahim Bey.
Yetkili olsam derim ki şunu çıkarın bakalım bana. Kim bu senaryoyu hazırladı? Getirin bakalım. Kim? Üç kişi ya da dört kişi. Gel oğlum, kızım. Şu paragrafı kim yazdı bakayım? Niye yazdın bunu? Şu şu gerekçelerle ben inanmıyorum da falan. Peki sana mı kaldı bu iş? Sen bu konuda ne kadar uzmansın? Hiç araştırdın mı? Ya ben işte Güldür Güldür Show izledim de onu da oraya... <laughs> Teşkilat dizisinden başlayalım çünkü çok önemli. Ben bir dinleteyim mi onu şu mikrofona yaklaştırıp? Çünkü duysunlar, dinlemeden bir şey olmaz.
Ee, tamam.
Yani duyacaklardır muhakkak.
Ben de şöyle paylaşımları yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar kendi Instagram hesabımdan size şimdi dinletiyorum.
Yedi aile yönetiyor ya.
Bakın şimdi, bakın. T R T'deki istihbaratı anlatan, Türk istihbaratını anlatan güya Teşkilat dizisinden bir bölümden kesit dinleteceğim size şimdi. Bakın. O kesiti dinleyin ve kararı siz verin. Şurada mikrofonum.
Yani hiçbir şeyden haberiniz yok. Tabii. Devlet mevlet tıraş. Dünyayı yedi aile yönetiyor ya.
Say. Şu an o yedi aileyi saymanı istiyorum. Evet.
Ha. Tamam. Hmm. Rockefeller var. Bilirsiniz. Aa, Rothschild var.
Başka?
Başka?
Tellioğulları, Seferoğulları.
Dulkadiroğulları.
Ha, <laughs> dalga geçiyorsunuz benimle. Tamam.
Şıp diye anladın.
Evet.
Allah zeka küpü mübarek.
Bak oğlum, bu palavralara inanma. Dünya gayet rasyonel çıkarlar üzerine yürür. Ne ailesiymiş lan? Ha? Ne ailesi? Bunlar zevzek lafları.
Zevzek lafları.
Yani hiçbir şeyden
Evet. Dinlediniz değil mi arkadaşlar?
Bunlar zevzek lafları.
Bunlar zevzek laflar.
Şimdi biz, biz zevzekiz. Önce öyle başlayalım.
Bir, evet.
<laughs> Bizim gibi belki onlarca bunu konuşan, ARAŞTIRMACI, yazar, canını veren ve ölen, hayatını kaybeden, onların hepsi zevzek değil mi?
Biz zevzekiz. Ve hatta hayatını kaybedenler dünya çapında hepsi zevzek değil mi? Ve sen hangi akla hizmet ederek TEŞKİLAT dizisi dediğin istihbaratı anlatın, anlattığın bir dizide bu ailelerin savunuculuğuna kendini soyunduruyorsun? Yani ne cüretle bunu yapıyorsun ve senin buradaki amacın ne? Özellikle bu aileleri sayarak Rockefeller ve Rothschild'leri aklamadaki amacın ne? T R T aklını başına devir, devşir. Bu bir Türk televizyonu. Her şeyden öte de insanların parasından, yediğinden, içtiğinden arttırılarak, gelir elde edilerek dönen bir Türk televizyonu. Yani bizim paralarımızla karşımıza çıkıyorsunuz. O dizileri oraya koyuyorsunuz. Ve biz burada bunları anlatmak için titiz araştırmalar içerisine giriyoruz. Ve böyle bir rezalet, ama bu rezaletten de öte bir şey. Daha ötesini şöyle söyleyeyim. Şöyle ötesi. Bunu yayınlamak ve bu şekilde aklamak neyin göstergesi biliyor musunuz? Teslim alınmışlığın bir göstergesi. Siz Türkiye'nin teslim alındığını göstermek mi istediniz T R T olarak? Siz Türkiye'nin bu ailelerin elinde olduğunu göstermek mi istediniz T R T olarak? Siz ülkenin küreselcilere satıldığını göstermek mi istediniz T R T olarak? Sizin amacınız bu muydu? Türkiye Cumhuriyeti'nin tamamen küreselcilerin bir yaması olduğunu göstermek mi istediniz? Bir sürü mesele varken sıra buna mı gelmişti? Neden alaycı bir dil kullanarak bunu itibarsızlaştırdınız? Sizin Cem Yılmazlardan ne farkınız var? Sizin o şaklaban komedyenlerden ne farkınız var? Türkiye istihbaratını anlatan bir dizide bu aileleri överek ne elde etmeye çalıştınız? Yoksa biatın tasdiki miydi bu? Bu ailelere biatın bir tasdiki miydi? Millet uyandı ve bunun altından kalkamayacaksınız. Bunun ağır bir cevabı olacak. Bugün olmasa bile yarın olacak. Siz zannediyor musunuz ki eskiden olduğu gibi insanları uyutabileceğiz? Ve sizdeki kaygı şudur.
Eğer siz bu diyaloğu bu diziye koyduysanız anlaşılması gereken şey şudur ki aslında çok korkmuşsunuz. Halkın uyanışı sizi tedirgin etmiş. Dünyada ve Türkiye'deki bütün problemler bitmiş. Özellikle Türkiye'deki büyük problemler bitmiş. Sıra rakmış. O derece gelmiş ki bu aynı zamanda bir diyalog halinde karşımıza çıkartılmış ve bir istihbarat dizisinde karşımıza çıkartılmış. Dolayısıyla anlaşılıyor ki Türk halkının uyanışından korkan ve Türk televizyonlarında ve devlet kanallarında yer edinen bir kripto tayfa var. Bu kripto tayfanın ne Türklükle ne Türklükle alakası var.
Yayın gitti. Yayın gitti diyorlar. Dur abi, yayın gitmiş. Dondu mu şu anda arkadaşlar? Sizi kesiyorlar diye yayın. Şu an nasıl?
Donuyor demiş, geldi, geldi.
Geldi, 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 gitti.
Yayın uçtu geldi demiş.
Şu an bizde akıyor.
Bizde akıyor şu an, geldi diyorlar.
Var, var. Tamam, devam edelim.
Devam. Şimdi bu büyük bir sorun. Bu hafife alınmayacak bir sorun. Bunun bir şekilde iç T R T'nin iç yapısı tarafından değerlendirilmesi lazım. Eğer T R T böyle hamlelerine devam ederse, bu şekilde alaycılıkla bu işe devam ederse bundan sonra halkın T R T'ye de büyük bir tokadı olacaktır. Büyük bir tokat atacaktır. Artık siz devlet televizyonunun sınırlarını aştınız, başka bir şeye dönüşmeye başladınız. Halkla alay etmeyi bırakın. Yüce Türk milletin sizin hesabınızı keser. Dalga geçmeyin artık halkla. Güldür güldür şovlarıyla dalga geçtiğiniz gibi bu sefer T R T halkın kendi parasıyla elde ettiği güçle halka caka satmasın. Bu işler sizin işleriniz değil, haddinizi bileceksiniz. Türk ulusu size gereken cevabı verecek. Bugün vermese bile verecek. Bunun akılla, mantıkla hiçbir alakası yok. Her şey bitti, sıra buna geldi. Bunları aklamaya geldi. Türkiye Cumhuriyeti'nde artık olmayacak işlerin olabildiğini görebildiğimiz bir dönemde yaşıyoruz. Bu da olmaz diyoruz, o da oluyor. Daha nereye kadar gidecek? Bunun bir sınırı, bir haddi var mı? Dolayısıyla benim diyeceğim şey bu hiç basit bir şey değil. Bu artık başka bir şey. Ve acilen Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisindeki bu kriptolardan kurtulması lazım. Acilen. Buna kesinlikle Türk halkının tahammülü kalmamıştır. Bunu söyleyeyim yani.
Bu arada arada tabii ne, ne oldu diye soranlar var. Yeni ekranını açanlar. Şöyle bir girizgah yaparken kısa bir şey anlat. İstersen son bir kez daha dinletelim onu ne olduğunu. Ondan sonra hızlandıralım. Ben de birkaç şey söyleyeceğim çünkü. Onu da açalım. Ee, arkadaşlar e, ben de hani severek e, bak ne güzel şeyler yapıyoruz aslında diye. Orada SİHA'lar var, işte oradaki operasyonları gösteriyor. Ben de her hafta takip ediyorum, izliyorum. Hatta paylaştım da. E, son geçen haftaki bir sahneydi bu. Canlı izledim, şok oldum ben o sahneyi. Tabii birkaç hocamız da paylaştı. E, istersen bir şöyle sesini açıp mikrofondan dinletelim. Geçen haftaki Teşkilat dizisinden bir sahne arkadaşlar.
Hemen.
Haberiniz yok.
Bey, devlet mevlet tıraş. Dünyayı yedi aile yönetiyor ya.
Say. Şu an o yedi aileyi saymanı istiyorum. Evet.
Ha. Tamam. Hmm. Rockefeller var. Bilirsiniz. Aa, Rothschild var.
Başka?
Başka?
Tellioğulları, Seferoğulları.
Dulkadiroğulları.
Ha. <laughs> Dalga geçiyorsunuz benimle. Tamam.
Şıp diye anladın.
Evet.
Vallahi zeka küpü mübarek.
Bak oğlum, bu palavralara inanma. Dünya gayet rasyonel çıkarlar üzerine yürür. Ne ailesiymiş lan? Ha? Ne ailesi? Bunlar zevzek lafları.
Evet, bunlar zevzek lafları. Biraz önce dediğim gibi e, ekranı ilk defa açanlar için sen, ben, bunları anlatan, yıllarca kitaplarında yazan, hayatlarını kaybedenler e, bir şekilde zevzek oluyor. Zevzek lafları bunların söylediği komplo teorileri. Ne içiyor bunların devamı? Beynimden vuruldum. Ben onu gördüm geçen hafta canlı izlerken. Ee, hani ben onu aslında tam tersini düşündüm. Ee, onu anlatırken evet doğru aslında böyle bir küresel yapı var ama ulus devletleri biz sağlam duruyoruz falan diye devam edecekler diye düşündüm. İş bambaşka yere gitti. E, kapattım. Devamını da izlemedim ondan sonra. E, dün değil herhalde bir, bir gün önceydi. Bir, birkaç gün önce bir hocamız, ya ismini şimdi vermeyeyim. Yani şey olmasın. Biz şu an konuşuyoruz ama adını katmış olmayalım. E, paylaşımını da gördüm. Ondan sonra işte sana gösterdim falan. Ya şunu demek istiyorum. Sen e, o dizide bizim o gerçekten operasyonları, mücadeleyi e, yurt dışında, yurt içinde e, yani terörle ilgili olsun, bu küresel yapıyla ilgili olsun, onlarla nasıl mücadele edildiğini gösteriyorsun. Ama arkada böyle bir şey var. Bir de şöyle bir tezat var. Bölümün, filmin, e, dizinin ilk bölümünden itibaren e, bir düşman gösterdin. Tamam mı? Düşmanda hatta dövmeleri var burada o karakterlerin. Böyle aynı örgütsel yapıda o ayinlerin yapıldığı, toplantıların yapıldığı, e, o masaların olduğu yerler de var. O sahneleri de vermişler. Ve diyor ki işte sen Orta Doğu senin, şu senin falan paylaşımlar da var orada. Hatta bölüm, ilk bölümde Orta Doğu, Türkiye ile ilgili başarısız olan birisini indirdiler. Kelleyi indirdiler. Başka birisi geçti onu. Ondan sonra o devam ediyor. O mücadeleye giriyor.
Hı hı.
İşte Avrupa'da dergiler çıkartıyorlar Türkler ve Müslümanlar aleyhine. İşte bombalar patlatacaklar, üzerimize yığacaklar falan. Ama istihbaratın çok ciddi başarılı mücadelesiyle onlar engelleniyor. Ama orada da şey deniyor. Hani biz buna örgütsel yapı diyoruz, başka bir şey diyoruz falan. Onlar orada şirket diyorlar.
Hani o ismi başka bir şey olarak söylüyor. Şirket kim yapıyor? Şirket yapıyor. Kim var? Arkasında şirket var falan. O yapıyı şirket. Yani onu derken ben şunu dedim. Yani ne güzel o yapıyı anlatıyor. İsmini değiştirmişler ama onu anlatıyorlar. O mücadeleyi anlatıyorlar. Bizimle, ulus devletlerle o küresel yapının mücadelesini anlatıyorlar. Ama geçen haftaki bölüm bambaşka bir şey. Senaryoya bakıyorum. Hani kim yazdı, kim şey, yani ismen de bir şey yok. Hani teşkilat grup, senaryo grubu gibi bir şey çıkıyor karşımıza. Ondan sonra yani senin dediğin gibi yani bunlar geçen hafta konuştuk ya, milli medyayı konuştuk. Hani nasıl olmalı, nasıl denetlenmeli bilmem ne falan. Şimdi baktığın zaman evet devletin kanalıdır bu. Yani nasıl denetleniyor? Yani bu senaryoya bakılmıyor mu? Okunmuyor mu? Ben geçen bir haber kanalından bahsettim. Şu an Türkiye'nin en büyük bütçesine sahip haber kanalı. Neredeyse şehir şehir kuruldu yani. Onda introlarda dönerken piramit dönüyor dedim ben sana.
Hı hı.
Bir sürü insan yazmışlar şu mu bu. Hatta e, muhalif bir haber kanalını bile yazmışlar. Bu mu diye. Hayır değil. Hükümet propagandası yapan bir haber kanalı. Ya bizim şimdi biz bu programda dediğim gibi hani o çizgiden geçiyoruz ama biz hiçbir şekilde şucu bucu siyasetine girmiyoruz. Siyaset üstü bir şey. Biz devletimiz için, vatanımız için e, ileriye dönük neler yapılabilir? Bunları konuşuyoruz. Yeri geliyor kızıyoruz, yeni geliyor evet bravo diyoruz, ayakta alkışlıyoruz ama bunlar konuşulduğunda hemen bir şucu bucu durumu oluşuyor. Ona karşı onu da dedim ki bu hükümet propagandası yapan bir kanal. Ama arkasına baktığın zaman o semboller, o işaretler niye var dedik. Ben sabah e, buraya gelmeden önce öğlen açtım, baktım yine dönüyordu. Yani çekecektim, hızlı geçti, çekemedim ama hani şeyler var. Hani YouTube'da onların tekrarları, bölümleri olduğu için oralardan alıp kopyalayabiliriz. Ben sana atacağım onu, sana göstereceğim.
Hı hı.
Yani demek istediğim bu. Hani bununla ilgili çok ne kadar konuşulur bilmiyorum ama yanlış mı? Yanlış. Ama bu nasıl ha, ama bu nasıl denetlenecek?
Ama bu yanlışın da ötesi bu.
Bunun arkasında kim var? Buna kim izin verdi? Bunu kim yayınlattı? <laughs> Kontrol edilmedi mi? Bu soru işareti, bunun cevabı lazım. Olay o.
Ben ben burada yetkili olsam var ya.
Ya yetkili dediğim T R T'nin genel müdürü, en yetkili kim?
Yani yani evet.
İbrahim Eren şu anda en yetkilisi.
Aynen İbrahim Eren.
Sayın İbrahim Bey.
Yetkili olsam derim ki şunu çıkarın bakalım bana. Kim bu senaryoyu hazırladı? Getirin bakalım. Kim? Üç kişi ya da dört kişi. Gel oğlum, kızım. Şu paragrafı kim yazdı bakayım? Niye yazdın bunu? Şu şu gerekçelerle ben inanmıyorum da falan. Peki sana mı kaldı bu iş? Sen bu konuda ne kadar uzmansın? Hiç araştırdın mı?
Hı.
Ya ben işte Güldür Güldür Show izledim de onu da oraya...
<laughs> Değil mi? Oradan güldür güldür de.
Değil mi yani? Ve o bak o, o aslında o cevap o değil de oradan bahane bulabilir. Çünkü bunu yazan adam
Ama hayır, bununla ilgili sahneler de var ya.
tabii ama bunu yazan adam oraya onu bilinçli koydu. O kesin.
Orada imamları da gördük, başka şeyleri, o algıları çok fazla gördük.
Tabii, tabii, tabii. Bilinçli koydular. Onlar rastgele değil de öyle diyecek bana. Öyle mi? Ben de derim ki sen bundan sonra Güldür Güldür'de çalış. Senin T R T'de işin yok.
Bundan sonra git orada çalış. Veya başka yerde çalış. Neyin referansını veriyorsan git sana Rockefeller amcan, Rothschild amcan iş bulsun. Ama demek ki Rockefeller amcayla Rothschild amcası teşkilata da iş buluyor. Yani teşkilat dizisine de iş buluyor ki bunlar o iki amcacığımızı çok güzel kendi halinde Cem Yılmaz'ın dediği gibi yaşlı insanlar, hatta mütedeyyin insanlar da diyebiliriz artık. O derece o kıvama getirilebilirler herhalde. Yarın öbür gün o kıvama getirirler olarak görüyor. Dedin ya, şirket denilen bir yapı varmış. O yapıya karşı teşkilat dizisinde karşı e, Türk Ulus Devleti, aynen Türk Ulus, Ulus Devleti mü, mücadele etmiş.
Ki o sahneler var, onları gösterdiler.
Galiba o şirket denilen yapıyı da e, Trump kurmuş olmalı. Yani Rockefeller ve Rothschild'ler o yapının içerisinde değil. Demek ki teşkilat dizisinde Rockefeller ve Rothschild'ler iyi karakterler e, ve bunların adının kötü olarak anılması istenmiyor. Burada aklanıyor ve deniyor ki amcalarımıza, dedelerimize sahip çıkalım dedeciğime. Dedeciğim benim çok önemli bir dede. Ona sahip çıkalım, çamur atmayalım o dedeciklerime. Onlar çünkü bizi fonluyor. O dedeler çok önemli, itibarlı insanlar. Fonlamasa bile belki yarın fonlarlar, yarın bize belki katkıları olur. Bugün reklamları biz onların tabi olduğu şirketlerden veya onlarla anlaşmalı şirketlerden alıyoruz. Ne yapalım canım, ekmek parası. O ailelerde o kişileri de karıştırırsak belki ne olur, zeval gelir. Halkın parasını da T R T alıyor ama halkın parası da yetmiyor ki. Rothschild'lerin parası da lazım, Rockefeller'in parası da lazım. Ne yapalım? Yetmiyor, doymuyor T R T. Halkın parasını da alıyor ama doymuyor. O yüzden o reklamcıkları da alsın, onları da bir güzel aklasın. Onu da yaparken bir de istihbarat dizisinde bunu yapsın. Ve teşkilat denilen bir dizide şirket denilen bir yapıya kafa tuttukları bizim kahramanlarımızın gösterilsin. Ama o şirket yapısında da lütfen yanlış algı oluşturulmasın Murat Bey. O şirket yapısında sizin düşündüğünüz gibi öyle Rockefeller, Rothschild'ler düşünmüşsünüz ya siz. Ne kadar yanlış şeyler bunlar.
Bak burada
Düşünmeyin bunları. Onlar içinde yok bunların. Onlar ayrı. Onlar kendi halinde insanlar yani. Onları karıştırmayacaksınız. Zaten siz idrak edemediğiniz için, siz başta bakın nasıl düşünmüşsünüz. Ne kadar kötü düşünceler bunlar. Ne düşündünüz?
bak bir izleyici demiş ki belki de ilerleyen bölümlerde çözüm aa gerçekten varmış diyecekler. Şu an o e, henüz zat mı, o kötü bir adam var orada masada oturuyor. Onu çözdükten sonra falan belki aa varmış diyecekler. Yani şu an iki bin yirmi birdeyiz.
Geçti borun, geçti, <laughs> geçti borun pazarı. Yani öyle değil. Onlarda o cesaret olsa keşke geçtiğimiz ilerleyen bölümlerde keşke deseler ki aa böyle yapılar varmış diyebilseler. O da bir cesaret ister. Ama o, o yok.
Keşke.
O yok onlarda.
Aynı kanalın başka bir dizisi olan Payitaht dizisinde aynı ailenin devletin iç işlerine nasıl karıştırdıklarını anlatırken başka dizide sanki bu aileler hayal, hayal ürünü gibiymiş.
Abi şey var, tarih dizilerinde de hani seviniyoruz bak güzel tarihimizi anlatsınlar. Gençler bunları bilmiyor. Muhteşem Yüzyıl'dan okuya, izleyerek Kanuni Sultan Süleyman'ı gördü diyoruz, biz bunları anlatıyoruz.
Hı hı.
Ama tarih dizilerinde de sorunlar var. Yani mesela ben Selçuklu'yu izliyorum.
Var.
Ee, beğenerek de izliyorum ama mesela birkaç tarih e, profesörünün de beyanı var. Mesela Sencer dönemi yaş itibariyle tutmuyor o dönemi. Yani yirmi yirmi küsürlü yaşlarda o dönem çocuk diyor. Bir. İkincisi Melik e, Tapar var. Şimdi o anneden ajan diye gönderilen bir Sencer var. Almıyor onu.
Hı hı.
Yani tahta çıkamayacak diye. E, Melik Tapar da o anneden. Ama yanında Melih olmuş, Melik olmuş falan. Ya böyle bir çelişkiler var. Onların tabii bilmiyorum profesör, ben tarih profesörü değilim.
Bak burada demiş ki hocam demiş aslında şir- şirket dedikleri yapıyla FETÖ'yü kastediyorlar o dizide diyor. E tamam, FETÖ'yü kastediyorlarsa eğer neyi kastettiklerini bilmiyorum ama e, o zaman yani FETÖ bu üst yapılardan bağımsız mı yani? Kendi başına bir oluşum mu?
Yani şunu diyor, yani şunu diyor, FETÖ diyor ama öbür yapı yok diyor. Yani dünyada bir tek, bütün Orta Doğu her şeyi FETÖ, o, sadece o var, o yapı var.
Yok diyor ya. <laughs> FETÖ. O derece güçlü yani. FETÖ'de sadece Türkiye'de değil bütün dünyada bütün dünyayı FETÖ mü yönetiyor?
Amerika'yı da falan her yeri.
Amerika'yı da FETÖ yönetiyor.
Avrupa'yı.
Yani bu olabilecek bir şey mi ya? Aklımızla dalga mı geçiyorsunuz siz? Dolayısıyla yani bir şey söyleyeyim mi? Hani bana Abidin, e, mutluluğun resmini çizebilir misin Abidin diye bir laf vardır ya. <laughs> Biliyorsundur onu, çok meşhur.
Çiz, çiz bakayım.
Yani bana eğer e, teslim olunmuşluğun resmini çizebilir misin deselerdi derdim ki Teşkilat dizisinin yedinci bölümündeki bu sahneyi izleyin.
Ama şimdi bu ağır biraz laf. Yani, tes, yani teslimat der ki, tes, yani T R T denmiyor bahsediyor. Ha.
Evet, T R T'den bahsediyorum.
Tam altını öyle doldur da hani başka bir yere çekilmesin.
Yani T R T bu kadar teslim olunmuşluk olabilir mi? Yani T R T, T R T bir şey daha yaptı daha önce. T R T bir göz paylaşımı vardı T R T'nin bir dizisinde. Ben onu hatta Instagram'da koydum.
Ya gözü bütün dizilerde çoğunda var ya.
Ee, işte var var ama gitti onunla ilgili açıklama gereği duydu. Madem ki sen kale almıyorsan, gözü de meşrulaştırdı, şöyle yine alay etti. Bak, şimdi benim burada dikkat ettiğim husus şu. Alay ediyorsan bunun üzerine bir şeyi gizlemeye çalışıyorsun demektir. Madem öyle sana bunu yapma demiş değil mi halk? Halk ne demiş sana? Sen T R T'sin. Sen bunu yapma. Sen ne diyorsun halka cevap olarak?
Hı hı.
Siz ha, evet ya göz möz falan biz de Illuminati'yiz diye cevap veriyorsun veya buna binaen cevaplar veriyorsun. O zaman bu ne oluyor biliyor musun?
Bak şirket, unutma şirket yapısıyla ilgili İsrail'i kastediyor diyen şeyler var. Çünkü o Fadi var. O İsrail'deydi. Filistinli diye ben biliyorum onu. Ama İsrailli. Hani belki şirket diye o İsrail'e düşman gösteriyor olabilirler falan diye yorumlar gelmiş.
Sonuçta o ama içinde Rockefeller yok. Rothschild'ler de yok onun. Yani onlar olmadığı için.
Bugün, ka- bugün kaç kere bu isimleri kullandım?
<laughs>
Aslında bunlara bir nick koyalım yani çünkü Engel geliyor, başka bir şey geliyor, konuşulmuyor. Yani bunlar çok normal konuşmak aslında ama işte biliyorsun yani sen yedin ceza.
Koy o zaman bir tanesine ne diyelim? Ee, seyircilerden orijinal.
Şimdi rock desek, rock, hayır rock desek rock var.
Seferoğulları ile Tellioğulları. <laughs> Var, yanlış anlaşıldı. O zaman o dizide de dendiği gibi birisine Seferoğulları diyelim.
Tamam.
Öbürüne Tellioğulları diyelim.
Tellioğulları, Dulkadiroğulları.
<laughs>
Tamam öyle yapalım.